Rasyonel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi. Pay ve paydadaki harfli ifadeler çarpım durumunda değilse çarpanları ayırma yöntemlerinden faydalanarak çarpanlarına ayrılır ve çarpım şeklinde yazılır. Varsa sadeleştirmeler yapılır. Paydalar eşitlenir. Pay ve paydadaki harfli ifadeler arasındaki işlemler yapılır. Pay ve paydadaki harfli ifadeler çarpanlarına ayrılır ve sadeleştirmeler yapılır. Şimdi arkadaşlar bunları örnekler üzerinde gösterelim. Örneğin sıradaki sorumuzda paydaların eşit olduğunu görüyoruz. Normal payları ne yapıyorum? Rasyonel ifadelerdeki gibi topluyorum. 8 artı 4a bölü a artı 2'ye eşittir diyorum. Şimdi payımızda 4 parantezini alacak olursak 2 artı a şeklinde çarpanlarını ayırmış oluruz payımızı. A artı 2. Şimdi burada arkadaşlar a artı 2 ile 2 artı a aynıdır diyorum. Birbirine eşittir. Dolayısıyla sonuç 4'tür. İşleminin sonucunu bulalım demiş. Önce arkadaşlar şunu bir hatırlatalım. A eksi B'yi eksi parantezine alacak olursak B eksi A şeklinde yazabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar paydalara baktığımızda biri x eksi 1, diğeri de 1 eksi x. Biz ifademizi 5x bölü x eksi 1 artı 5x bölü eksi parantezinde x eksi 1 yazabiliriz. Bu ifadeyi ne yaptık? Eksi parantezine aldık. Buradan arkadaşlar biz buradaki eksiyi payımıza alıyoruz. 5x bölü x eksi 1 artı eksi 5x bölü x eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Bakın arkadaşlar eksi kesir çizgisinin önüne gelebilir ya da payda yer alabilir. Bunlar bu şekilde yazabiliriz. Paydalarımız eşit olduğu için payları tek paydada yazıyorum. 5x eksi 5x bölü x eksi 1'dir diyorum. 5x eksi 5x 0. 0 bölü x eksi 1. Bu da arkadaşlar 0'a eşittir. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Önce arkadaşlar şu kısmı kendi arasında halledelim. Bu kısmı kendi arasında, en son toplama işlemimizi yapalım. Şimdi burada arkadaşlar payımızda d parantezini aldığımızda a'nın karesi artı 2ab artı b'nin karesi. Paydamızda da d parantezini aldığımızda, hatta eksi d parantezini aldığımızda a artı b olur. Artı diyorum. Şimdi burada arkadaşlar a kare c eksi b kare c ifadesinde de c parantezini alıyorum. İfademiz a kare eksi b kare bölü paydada da c parantezini aldığımızda a artı b olur. Eşittir diyoruz. Şimdi bu ifade Nedir arkadaşlar? A artı B'nin karesidir. Dolayısıyla D ile eksi D sadeleşir. Eksi 1 olur diyorum. Payımız A artı B'nin karesi. Yani A artı B çarpı A artı B demektir. Bölü paydada da eksi 1 çarpı A artı B var. Artı C'ler de burada arkadaşlar sadeleşir. A kare eksi B kare demek A eksi B çarpı A artı B demekti çarpanlar ayırmadan. Burada bölü A artı B'miz var. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yapıyorum. A artı B'ler sadeleşti. Burada ne kaldı? A artı B bölü eksi 1 yani eksi A eksi B artı A artı B'ler sadeleşti. Burada da A eksi B kaldı. Şimdi burada toplama işlemlerimi yapıyorum. Artı A ile eksi A birbirini götürecek. Eksi B eksi B daha eksi 2B olur. Cevap A seçeneğidir.